Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün Crazy Kick'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ah, defans! Dünyanın en iyi defansı Ballon d'Or verin arkadaşlar. Reklam. Acaba ben kaleciye fake atabilir miyim? Hop! Yemezler. Bak. Yuh, kaleci. <laughs> Kaleciye fake attım. Kaleci topu kovalıyormuş. Gole bak be. Cristiano Ronaldo musun be? Cristiano Ronaldo musun be? Cristiano Ronaldo musun be? Cristiano Ronaldo musun be? <laughs> Önüme gelen <laughs> map'i gol atıp da geçiyorum. Bunu da gol atıp da geçeyim. Yok, para lazım. Para lazım. Para para. <laughs> Para lazım. Ters gidelim biraz. Uy, uy. Buradan şut çeksem ne olur? Ne olacak? Gol olur. Kaleci yok ki. Kaleciyi tuttu topu. Bunu da tutsun görelim. Bunu da tutsun. Ah! La. <laughs> Map'in dışına çıkıp yenilmedim. Ya. Bugün de mükemmelim. Hemen kendimi öv. Hemen hemen. Kaleci ne yaptı ya? Kalecinin büyük hatası. Ben nasıl yerden havalandım öyle? Adam basket giriyordu. Kafayı çarptı.
İlla böyle koşacak mıyız burada? İlla böyle top sürecek miyiz? Ben map'in dışına çıkıp nasıl yenilmiyorum? Kaleci gel kaleci. Yeah. Hepsine güzel fake attım. <gasps> Anahtar vardı. Tamam. Anahtarı almamız lazım. Yeni top açmak için. Yeni top. PES oynuyor sanki. Ha, futbolcular güzel. <laughs> Play. Abi ben şunu Ronaldinho, Donald Puyol, Razor. Ronaldinho'yu Donaldinho yapıp Puyol da Puyol yaptınız. Bu nasıl bir şeydir ya? Gidiyorum. Aa, sen beni niye takip etmiyorsun kaleci? Gel. Kaleci daha hızlı. <laughs> Kaleci pazar. Chest room. Balona mı vuracağız? Evet. Balona vuracakmışız. Bakayım balon gol oluyor mu? Oluyormuş da futbol topu daha iyi. Random. Ya. Başka renkler çıkabiliyor. Yani kırmızı mavi de olurdu. Yeşil sarı da olurdu. <laughs> Kolsuzluk. Kolsuzluk deyip böyle mükemmel bir gol atmam. Buradan gol olur mu be? Kaleci topu tutmaya hareket bile etmiyor. Anladık be. Üf, iyi ki bir kaleciymiş dedim ha. İyi ki dedim. La. İyi ki dedim ha. Uy, kaleci hem öldü hem de gol yedi. <laughs> Kalecinin duruşuna bak. Oha, kaleci bize gibi durur diye uçtu ama hiçbir işe yarar mı? Ona el <laughs> hareketi çekiyor gibi. Başaramadık abi. Ya bir atamadı ya. Kaçık oldu. Bir atamadı.
Kaç para? 47. Oo. 47. Köklerde kartal gibiydim. O zaman biraz geri çekilip vurayım. Kaleci tabii şaşırırsın. Mükemmel gol attım. Aga be. Tamam. İyiyiz, iyiyiz. Kaleci uzağa uçtu. Dı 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 gitti. Adam iyi tuttu.
This is a game for posers. Only posers with power. Use a sword to
Dın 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 dın. Kaleci kalk. Kaleci kaldırmaya çalışırken gol attım. Biz la en baştaki map değil mi? Video başladığımızdaki map değil mi bu? Vay, kalecinin bacakları sağlammış. Beyefendi bacaklar mı? Bacak kalı. <laughs> Bacak kası mı çalıştınız? Yani öyle bir bacağın öyle bir topu tutması gerçekten zor değil, kolay. Ne diyorum ben ya? Yani vur gol olsun. Anlatabiliyor muyum? Bu oynadığımız mapler geliyor. Yani şöyle oynamadığımız bir şeyler gelsin. Şu çekip kaç oyuncuya fake attım. Ben neyim ya? Ben neyim ya? İnsanım. Evet. Kendimi görmem mükemmel. Ben neyim ya? İnsanım. Uy! Kaleciyi nasıl fake attım? Kaleciyi nasıl fake attım ama gider gibi yapıp hop geri çektim kendimi. Evet. Kaleci. Neydi? Ben şöyle geçip de şuradan vurmayı mı denesem acaba? Hop. He. Kafa kafaya mı girdin kaleci? Kaleci kalk. Senin topu tutman lazım.
Tamam lazım galiba. Yalnız tam kenara şık bir gol. Tam kenara şık bir gol. Ya niye abi bu video playback error çıkıyor? Video oynatılamadı. Error verdik abi. Hop. Aa, çok da iyi bir şuttu. Top direğin o top. Bu top da mı be? Sen de mi be? Bütün herkes yattı ve ben aha, yalnız tam kenara şut çektim. Tam ben bir an direkt çarpacak. Paraya ihtiyacımız yok ya. Zaten zenginlik. Ya havalara bak, havalara havalara ya. Zaten zenginlik diyor. Ya boş kaleye ben gidiyorum ya. Ya top boş kaleye atamadım, ben gidiyorum ya. Yeah, gol oldum. Yeah. Ama ben dışarı çıkmadım ki. Şşş. <clears throat> Ya <laughs> bu nasıl kalecidir? Yani yavaşça gide gide gol oldum yani. Hiç kaleci hiçbir şey de yapmadı. Merhaba kaleci. Ay, kaleci direğe kapattı. Kaleciyi yatırdım. Lan bir şut şuraya. Başaramadık abi. Vurdum ama. Vurdum. Şöyle yaptım ya. Ya Ronaldinho kaleye vuracaksın, aşağı değil ya. Hocam bu nasıl Ronaldinho? Hadi gol hop hop hoppa. Üf, üf. Neler yapıyorum be. Lan kim kaydı? He, ben geçerken birbirlerine şey tabi şaşırırsın. O kadar çalıma yatırdım yatırdım, adamların uykusu geldi be. <laughs> Kaleci ne yaptı ya? Vurdum. Kalecinin yanından köşeye gitti. Kaleci ağın içinden geçti. Tam bir böcek gibi böyle fırladı böyle. Küçük deliğin içinden geçti. Böcek de değil. Ahtapot gibi.
Hop. Bak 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 buradayım bak. <laughs> Adamın hayatı bitti. Adamın amel defteri kapandı be kardeşim. Ne? Ama ben adamı aşağı uçuracaktım. Gelin lan hepiniz. Hepiniz takip edin beni. Hepiniz takip edin. Ah, neyi deniyorsam ben. Vur gitsin ya. Vur gitsin yani, vur. Bitti. Hehe. Gelin gelin. Şut çekmedim. Yani diyecek bir şeyim yok. Gerçekten de şut çekmedim ya. Kaleci ben şuradan geçebilirim. <laughs> Vursana be. <laughs> Adamı kendi kalesine gol attırdım. Yok böyle bir şey. Bunu bir daha yapacağım. Oha ne güzel şut çekti. Zor uçtum. Takip edin beni. Şut çekin bakayım. Ya. He? Ben nereden sektim? Buyur şut çek. Aferin. <laughs> Kendileri vuruyorlar arkadaşlar. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben sadece gidiyorum. Ya bunda da vurduramayacağım için. Kaleci. Canı pahasına topu tuttu. İnanılmaz. İnanılmaz bir an. Troller. Trollcü. Trollcü mü? Bak kim kim trollüyormuş. Hova! Hova! Evet. Ana! Ortada oluyordu ama. Hep o benim açtıklarımın orada oluyordu. Neyse vur gitsin bana ne ya. Para. Para lazım değil. Bizim gözümüz paraya bakmıyor. Havalara bak havalara. Havalara. Havalara, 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 havalara. Havalara, havalara, havalara. Yuh! Bu ne uzun saha ya. Futbol, gerçek futbol sahasına geldim herhalde. Evet, gerçek bir futbol sahasına geldim. Sonunda ünlü olabildim herhalde. Ünlü oldu, futbol sahasına geldim. Evet.
Şut ve gol. 2 saattir topu sürdüm. Ha şöyle kısa. Şu an map'in dışındayım biliyor musunuz? Neyse. Ah <laughs> yok. Bir videoda çektim. O videoda da kapanış yaparken gittim gözüme vurdum. Şimdi de gözüme vurdum. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye. Bye.